İyi akşamlar efendim.
Ah genç Wallace. Güzel bir akşam üzeri ha?
Evet efendim öyle. Acaba kızınızla konuşabilir miyim?
Kızımla hangi konuda konuşmak istiyorsun?
Marun, benimle bir at gezintisi yapar mısın?
Şimdi mi? Sen aklını mı kaçırdın?
Ah, güzel bir İskoç yağmuru bayan. Yağmur damlaları dik düşüyor. Biraz da yandan geliyor tabii.
Seninle gelmeyecek.
Sahi mi?
Ah, şimdi gelemez, hepsi bu.
Şimdi gelemez.
Şimdi gelemiyor.
Sonra görüşürüz.
Hava ne kadar güzel, yağmur dinmek üzere.
Marun hemen eve dön.
Marun!
Sana diyorum Marun. Kesinlikle sana çekmiş.